Şu an zamanı geldi Erzincan için. Ee, yılın ilk karı yağdı. Her taraf bembeyaza büründü. Sakalt'tan da Refahiye'deki Kızıldağ'da da şu an kar etkili. Erzincan kışı yaşıyor şu an.
Şu anda Azer, şey, Gürcistan üstü Azerbaycan'a geçeceğim. Vallahi sürpriz oldu abi ya. Beklemedim yani böyle. Mecbur takolu gidiyoruz. Takomuz doldu. Burada durmamız lazım. Arabaya bir kırk beş dakika mola vermem lazım.
E, lastiklerinizi değişecek misiniz peki?
Yok abi, lastiklerim şu an iyi. Kışlık lastiklerim altında. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Abi daha kötü olursa zincir bağlamamız lazım.